Yayınımız devam ediyor. Tekrar hoş geldiniz. Ekranlar başında bizimle birlikte olan tüm sevgili seyircilerimizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyoruz. Bir çırpıda ilk yarım saati geride bıraktık. Günün öne çıkan başlıklarından bir özet sizlerle paylaştık. İfade ettiğimiz gibi açılışta 13-17 Ekim tarihleri İmam Hatipliler Haftası. Bu konuyla ilgili de 3 değerli öğrenci konuğumuz stüdyomuzda bizlerle birlikte. Mahmut Sami Ramazanoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileriyle birlikteyiz. Ben hemen onlara dönmek istiyorum ve sizlerle tanıştırmak istiyorum. Elif Beyza Deveci, hoş geldin Elif Beyza.
Merhaba, hoş buldum.
Sümeyra Yavuz, hoş geldin Sümeyra. Ve Zeynep Baran, hoş geldiniz. 9D sınıfının öğrencileri arkadaşlarımız. Aynı zamanda şöyle az açılabilirseniz gönderdiğiniz çiçek, çok teşekkür ediyoruz. Mahmut Sami Ramazanoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi Proje Okulu yeni yayın dönemimizi tebrik ediyor ve bizlere bir ikramda bulundular. Zahmet ettiler. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Buradan teşekkürlerimizi bir kez daha iletmiş olalım. Evet, dedik ya 13-17 Ekim İmam Hatipliler Haftası ve bu haftaya ilişkin de değerli öğrenci arkadaşlarımızla konuşacağız. Hem de okullarındaki akademik faaliyetlere, eğitime ilişkin notlar düşeceğiz. Çok önemli faaliyetleri var, çok önemli çalışmaları var. Bunları bir değerlendirmelerini isteyelim. Elif Beyza Deveci, seninle başlayalım istersen. Önce bu haftayla ilgili, bir İmam Hatiplik ruhuyla ilgili bir değerlendirme alabilir miyiz? Neler söylersin İmam Hatipliler Haftası'na yönelik?
Teşekkür ediyorum öncelikle burada bizi ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Şunu söylemek istiyorum. İmam Hatiplerde şu şekilde biz Kur'an'ın birçok ayetinde de belirtildiği üzere ahiret ve bu dünya hayatını beraber götürmeye yönelik eğitim alıyoruz.
Evet.
Bu dünyada akademiye önem veriyor. Aynı zamanda ahlaki olarak yetişmemize yardımcı oluyor.
Hı hı.
Bu şekilde bir şuurla, bir bilinçle yetiştiriliyoruz İmam Hatip okullarında.
İsteyerek, gönüllü bir şekilde o okullara kaydoldunuz.
Evet.
O okullarda bu bilinçle hayatınıza, eğitim hayatınıza devam ediyorsunuz. Birlikte hareket ediyorsunuz, birlikte kararlar alıyorsunuz anladığımız kadarıyla. Senin görüşlerini alalım. Sen ne söyleyeceksin?
Öncelikle ben de teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için. Arkadaşımın dediği gibi İmam Hatip'te eğitim görmek gerçekten bizim gurur duyduğumuz ve mutlu olduğumuz bir şey. Bu İmam Hatip'te gördüğümüz eğitim sayesinde hem dünya hayatımızda başarılı bir şekilde devam ediyoruz hem de ahiret hayatına hazırlanıyoruz. Güzel karakterle bir şekilde hazırlanıyoruz.
Önce ahlak, değil mi?
Önce karakter, sonra kariyer.
Önce karakter, sonra kariyer. Sizin düsturunuz o, prensibiniz o.
Evet.
Okul ziyaretinde de görmüştüm. O ifade çok özel ve güncelliğini koruyor. Evet, Zeynep Baran'la şimdi devam edelim. Zeynep, senin de hemen ilk girişte görüşlerini bir alalım.
Açıkçası ben de arkadaşlarım Açıkçası ben de arkadaşlarım gibi teşekkürlerimi sunuyorum bizi burada ağırladığınız için.
Biraz daha yakın tutar mısın? Eyvallah.
Benim için aslında İmam Hatipli olmak bir ruhun, bir davanın, bir sevdanın parçası olmayı ifade ediyor. Yani aslında İmam Hatip'te biz ilim ve akademiyi beraber öğrenerek hayat biçimi haline getiriyoruz. Bu şekilde.
Evet. Teşekkür ederim. Şimdi devam edeceğiz ama bir 33 saniyelik Hacı Veyiszade Mustafa Kurucu hocamızın İmam Hatiplerle ilgili, İmam Hatiplilikle ilgili bir ifadesi var. Bunu da yine sosyal medyasında Mahmut Sami Ramazanoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi paylaşmıştı. Bir izleyelim, sonra onu duyduktan sonra bir daha yorumlayalım.
Talebeleri için etrafına şöyle derdi: Bu çocuklar meleklerin kanatlarıyla korunuyorlar. Bu memleketi onlar ileriye götürecekler. Bu milletin sönen, söndürülen kandillerini onlar uyandıracak.
Teşekkür ediyoruz MSR Medya'ya. Hakikaten çok anlamlı bir ifade, çok özet ve bu o kadar da anlamlı bir ifade. Tekrar gani gani rahmet eylesin Hacı Veyiszade Mustafa Kurucu hocamıza rahmet dileklerimizi iletiyoruz. Siz yeniden ayağa kaldıracaksınız, kandilleri yeniden yakacaksınız.
İnşallah.
Böyle bir nesilden bahsediliyor. Tabii siz bir taraftan da şöyle ben notlarıma bakayım. Mahmut Sami Ramazanoğlu binası, yurdu, spor salonuyla, bilim üssüyle, LGS yüzdeliğiyle, hazırlıklı, hazırlıksız sınıflarıyla, YKS başarısıyla, destek eğitim burslarıyla, öğretmen ve rehberlik destekleriyle, fikir akademisi destekleri vesaire birçok alanda hizmet eden, birçok alanda faaliyet gösteren ve bu noktada da hakikaten çıtayı oldukça yükselten başarılı bir okul bildiğimiz kadarıyla. Biraz bunlardan bahsedelim. Mesela siz hangi başlıklara da değinmek istersiniz? Neler yapıyorsunuz?
Ben öncelikle Fikir Akademisi derslerinden başlamak istiyorum. Çünkü okulumuzdaki en değerli eğitimlerden bir tanesi.
Evet.
Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz öğle aralarının çoğundan feda ederek yeni şeyler öğrenmeye, kazanmaya çalışıyorlar. Öğretmenlerimiz kendi alanlarında Fikir Akademi derslerini veriyorlar.
Evet.
Öğrenciler de kendi ilgi alanlarına göre bu öğle arası derslere katılabilirler. Örneğin ben tefsir, şiir okumaları gibi derslere ilgi duyduğum için o derslere katılıyorum. Burada hem yeni şeyler öğreniyoruz hem de verimli vakit geçiriyoruz.
Bu şekilde.
Fikir Akademisi'ni sen önceliyorsun ve içinde güzel, keyifli vakitler geçiriyorsunuz.
Evet.
Peki sizin başlığınız ne olur? Hangi faaliyet alanlarını değerlendiriyorsunuz?
Yani okulumuzda tabii bahsedilecek çok fazla şey var.
Evet.
Kulüplerden, binasından bahsedebilirim.
Hı hı, buyurun.
Yani ben de kulüplerden devam edebilirim Fikir Akademilerinden sonra.
Tabii buyurun. Hı hı.
Okulumuzda yine Fikir Akademileri gibi ama daha çok bizim sosyal ve el becerilerimizi geliştirmek için kulüplerimiz var, 25'ten fazla. Bu kulüplerde naht atölyesi olsun mesela, ahşap işlemeciliği olur, tekno kulübü olur, orada Teknofest faaliyetleri için öğrencilerimize gerekli imkanlar sunuluyor. İstedikleri yarışmalara öğretmenlerle birlikte hazırlanabiliyorlar, el becerilerini geliştirebiliyorlar ya da takım olarak takım ruhu ile nasıl çalışılır onu öğreniyorlar. Bizim için de çok değerli olduğunu söyleyebilirim o kulüplerimiz.
Evet. Teşekkür ediyorum. Zeynep, sen neler söyleyeceksin?
Ben de okulumuzun basılı yayınlarından bahsetmek istiyorum.
Evet.
Okulumuzda güncel olarak 6 tane dergi çıkıyor. Bu dergilerin koordinatörlüğü olsun, yazılacak olan yazılar, çizilecek olan çizimler, resimler olsun hepsi öğrencilerimiz tarafından koordine ediliyor. Aslında baktığımızda bu bireyin hem liderlik özelliğini hem de sorumluluk alma becerisini geliştiriyor. Bu yönden dergiler de bizim çok değer verdiğimiz projelerimizden.
Evet. Tabii ben şöyle bakayım. Sizin anlatmadıklarınız da var. Tabii Fikir Akademisi dersleri, kulüpler bahsettiniz. Hikmet Harezmi, Hikmet Çağrısı, İngilizce dersler, dergiler, yurt dışı faaliyetler, kardeş okul, Erasmus, dil kampları, Umre programı, yurt içi geziler ve velilere yönelik etkinlikler diye de ben notumu almışım. Bunlar çok önemli. Hatta ben birçok faaliyetlerinizi de yakından takip ettiğim için biliyorum. Sadece Konya'ya değil, ülke çapında da yine emsal okullara örnek olan bir akademik faaliyet söz konusu. Arkadaşlığınıza, dostluğunuza, öğretmen-öğrenci ilişkilerine de bir girelim. Nasıl bir ortam var orada Mahmut Sami'de?
Bence bu ortamı görmeyen kimse nasıl olduğunu kavrayamaz. Ama bahsetmek gerekirse biz bir aile gibiyiz.
Hı-hı.
Baktığımızda öğretmenlerimiz en küçük problemimizde bile bize destek çıkıyorlar. Arkadaşlarımızla çok samimi ilişkilerimiz var. Hani bu şekilde yetiştirilmek bize gerçekten moral oluyor bu çağda özellikle. Yani sevindirici bir şekilde.
Evet. Bir de tabii popüler kültürle çok ciddi imtihan halindesiniz değil mi? Yani bu yaştaki öğrencilerin sosyal medya ile imtihanı bir başka, popüler kültürle, tüketimle. Mesela dedik ya önce hani karakter sonra kariyer. Yani bu hakikaten bu şablonu riayet edebilecek gücü kendinizde hissediyor musunuz? Bu potansiyeli iyi kullanabildiğinizi düşünüyor musunuz sevgili çocuklar? Hem bunu şeylere, emsal arkadaşlarınıza, genç kuşağa şöyle bir mesaj olarak verin. Nelere dikkat etmeleri lazım? Bu önce karakteri nasıl sağlamalıyız?
Ben isterseniz biraz bahsedebilirim.
Tabii.
Öncelikle bizim okulumuzun bütün öğrencileri bunun bizim bir sorumluluğumuz olduğunu farkında aslında.
Hı hı.
Bizim bu hayata gelişimiz, bizim imtihanlarımız tamamen bizim karakterimiz üzerinden başarılı bir şekilde çıkabileceğimiz şekilde. O yüzden biz karakterimizi ne kadar güçlü tutarsak hem bu hayatta hem de öbür hayatta o kadar başarılı olacağımızın farkındayız. Bu yüzden de Mahmut Sami Ramazanoğlu öğrencileri olarak önce karakteri eğitimimize, daha sonra da kariyer eğitimimize dikkat ediyoruz.
Hı hı. Bu hassasiyeti arkadaşlarınızla paylaşıp birbirinizi değerlendirip birbirinizi işte uyarabiliyor musunuz? Bir takım müzakereler aranızda yapabiliyor musunuz?
Ya zaten dediğimiz gibi okulda bir aile ortamı olduğu için herkes birbirine abla abi gözüyle bakıyor.
Evet.
Yani sizin bir eksiğiniz, bir derdiniz olduğunda herkes sizi yardım etmek istiyor. Yani derdinize derman olmak istiyorlar. O yüzden yani okulda birinin derdi varsa o herkesin derdi gibi oluyor. Yani gerek öğretmenlerimiz olsun, gerek öğrenciler olsun bu şekilde bize yardımlarını esirgemiyorlar.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Yani bu farkındalığı bizlerle paylaştınız. Davetimize icabet ettiniz. Son olarak benim değinmediğim, ıskaladığım bir şeyler varsa lütfen siz hatırlatın ve bunu buradan ifade edin. Var mı ileteceğiniz not?
Ben birkaç noktaya değinmek istiyorum.
Tabii tabii. Buyurun.
Öncelikle okulumuzda iki bölüm bulunuyor. Bunlardan bir tanesi İngilizce hazırlıklı bildiğiniz gibi.
Evet.
Okulumuzda zaten Türkiye çapında İngilizce etkinlikleriyle tanınan bir okul. Okul bunlardan en köklü etkinlik MSR MUN etkinliği. Bu etkinlikte öğrenciler hem İngilizce şekilde kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar hem de dünya problemleri üzerinde tartışıyorlar. Bu öğrencilere katkı sağlayan bir konu ve aile ortamı hakkında da şunları eklemek istiyorum. Bizim bu aile ortamını desteklemek açısından da projelerimiz var. Bunlardan birkaç tanesi her mezun abi ablalarımıza bir tane sınıf veriyoruz ve onları yönlendirmelerini sağlıyoruz. Çağrımız Çağlar'a ekibimiz var. Üst sınıflar alt sınıflara rehberlik ediyorlar bu konu hakkında. Bu şekilde aile ortamını desteklemeye çalışıyoruz okulumuzda.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Zaten okulunuza ilişkin söylenecek çok da fazla bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
Çünkü sürekli gündemde olan ve sürekli kamuoyunun konuştuğu ve başarılarından söz ettiği bir okulsunuz. Allah yol açıklığı versin. Allah yardım etsin.
Teşekkür ederiz.
Size başarılar diliyoruz. Elif Beyza Deveci, Sümeyra Yavuz ve Zeynep Baran. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Selamlarımızı iletirsiniz.
Aleykümselam.